Sezin öğretmen bir sınıfa eşit sayıda kırmızı kalem ve kurşun kalem getirip hiç kalem artmayacak şekilde tüm öğrencilere birer tane dağıtmıştır. Sezin öğretmenin bu sınıftan rastgele seçeceği bir öğrencinin kurşun kalem verdiği erkek öğrenci olma olasılığı 1/3, kırmızı kalem verdiği kız öğrenci olma olasılığı 1/4'tür. Buna göre kırmızı kalem alan erkek öğrenci sayısı kurşun kalem alan kız öğrenci sayısından kaç fazladır? Şimdi hiç kalem artmayacak şekilde birer tane dağıttığıma göre o zaman sınıfta 12 artı 12'den 24 kişi var demektir. Burada arkadaşlar kırmızı kalem verdiği erkek öğrenci olma olasılığı 1/3'müş. 8 ile genişletirsek 8 bölü 24. Yani 8 tane erkek öğrenciye kurşun kalem vermiş demektir. Hatta şöyle bir tablo yapabiliriz arkadaşlar. Daha rahat anlaşılsın diye. Şuraya erkek ve kız, buraya da kurşun kalem ve kırmızı kalem olarak yazalım. O zaman 24 kişi vardı toplamda. 8 tane erkek kurşun kalem aldı. Kurşun kalem alan erkek sayısı 8. Şuraya 8 yazalım. Kırmızı kalem verdiği kız öğrenci olma olasılığı 1/4'müş. O zaman bunu da 6 ile genişletirsem 6 bölü 24 olacak. Yani 24 öğrencinin 6 tane kız öğrencisi kırmızı kalem almış. Kırmızı kızların sayısı 6. Şimdi toplam 12 tane kurşun kalem olduğuna göre kurşun kalem için burada 4. Toplam 12 tane kırmızı kalem olduğuna göre kırmızı kalem için burada 6 seçenek kalacak demektir. Buna göre kırmızı kalem alan erkek öğrenci sayısı 6, kurşun kalem alan kız öğrenci sayısı 4 olduğu için fark 2 olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkıdır.